İsmim Gamze Yaman, on beş yıldan beri sektördeyim. Memorial Hospitals Group Proje Yönetim Ofisi Müdürüyüm. Burada tüm kurum projelerinde yer alıyorum. Memorial Sağlık Grubu olarak dijital dönüşüm süreçlerimiz kapsamında kağıtların ortadan kaldırılması, mail trafiğinin azaltılması, iletişimin daha kayıtlı ve onay mekanizmalı hale getirilmesi için bir ürün arayışımız vardı. E R P sistemlerimizle entegrasyonunun olması, H B G S sistemlerimizle yine entegre çalışabilmesi hasta memnuniyeti açısından da önem arz etmektedir. Bu aşamadayken Bimser Synergy ürünüyle tanıştık. Dokümantasyon sistemlerimizin dijitalleşmesi ihtiyacımız vardı. En birinci ihtiyacımız buydu. Bir workflow üzerinde ilerlemesi, hiyerarşik düzende onayların güvenli ortamda sağlanması ihtiyacımız bulunuyordu. Bu projeyle hedeflerimiz süreçleri optimize ederek verimliliği arttırmak, izlenebilirliği sağlamak, aynı zamanda da raporlanabilir olmasıydı.
Memorial Sağlık Grubu'nun ihtiyacı, genel merkez ve hastaneler arasındaki mail ile yürütülen iş süreçlerinin dijital ortamda standart bir düzende takip edilmesi ve bunların raporlanıyor olabilmesiydi. Biz de buna istinaden kendilerine Bimser Synergy ürünümüzden bahsettik. Sinerjide karar kılındıktan sonra da tüm paydaşlarla yapılan analiz toplantısında sürecin taslağını çıkardık. Sürecin taslağı çıkarıldıktan sonra Synergy Low Code platformunun avantajlarından faydalanarak aslında sürecin e, esnek form tasarımıyla geliştirilmesini sağladık ve bunların parametrik raporlarının çıkarılmasına fayda sağladık.
Proje öncesinde dokümanların kağıt üzerinden ilerlemesi, mail trafiğinin çok olması, telefon trafiklerinin çok fazla olması gibi sorunlarımız vardı. Proje sonrasında bu süreçlerimizi dijitalleştirdiğimiz için workflow üzerinden ilerleyerek bu sorunlarımızı aştık. Bimser Synergy ile hastanelerimiz ve merkez ofis departmanlarımız arasındaki iletişim kuvvetlendi öncelikle. Bu iletişimi raporlanabilir, izlenebilir hale getirdik. E, taleplerimiz artık daha hızlı alınabilir ve daha hızlı işlem görebilir ve daha hızlı onaylanabilir hale geldi. Bu bizim için çok önemliydi. Taleplerin hızlı işlem alınıp hızlı onaylanıp çıkması bizim süreçlerimizde büyük önem arz etmektedir. Bölümler arası telefon, toplantı ve e-posta trafiğini azaltarak süreçlerimizin tek bir platform üzerinde sürdürülebilir ve izlenebilir olmasını sağladık. İletişim kayıplarından doğan zaman kayıplarının önüne geçtik. İzlenebilirliğimizi yüzde yüz oranında arttırdık. Talep toplama hızımızda yüzde seksen oranında bir artış sağladık. Süreçler arasındaki şeffaflığımız arttı. E, operasyonel verimliliğimizde çok büyük katkılar sağladık.
Memorial Sağlık Grubu ile yapmış olduğumuz işbirliği doğrultusunda dijital dönüşümün insan merkezli boyutunu ön planda tutarak ve kullanıcı deneyimlerini dikkate alarak süreçleri birlikte tasarlamayı amaçladı. Bu yaklaşım sayesinde verimlilik, sürdürülebilirlik ve iletişimi kolaylaştıran süreçler geliştirdik. Bu süreçler hem zaman hem de maliyet tasarrufu sağladı. Ayrıca Memorial'ın müşteri deneyimine verdiği önemi de dikkate alarak değerli kazanımlar elde ettik. Memorial Sağlık Grubu'na bizleri tercih ettiği için teşekkür ederiz.
Projemizin analiz aşamasından devreye alım aşamasına kadar BİMSER ve iş ortağı Natustek firması ile omuz omuza çalıştık. Güçlü ve yetkin kadrosuyla her zaman yanımızdaydılar. İletişim konusundaki hızımız birebir sanki aynı ortamda çalışıyormuş hissi yarattı üzerimizde. O yüzden güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. İnşallah diğer projelerde de beraber çalışma fırsatı buluruz. Bu projeyle beraber Bimser'le sinerjimiz tuttu diyebilirim.